Bence bugünlerde çok anlamlı bir ayrım değil Old World, yani yeni dünya ve eski dünya şarapçılığı. Old World ve New World tanımları sadece bir ülkenin eskiden beri şarapçılık yapıyor olmasıyla alakalı bir şey değil. Aslında Old World tanımı doğru incelediğiniz zaman eskiliğinden ziyade apelasyon sistemiyle alakalı bir şey. Yani sizin Old World dediğiniz ülkeler neresi buralar? Yani İtalya, İspanya, Fransa, işte Almanya falan gibi dediğim bu bölgelerdeki hikaye şaraplarına verilen isim, bu Old World tanımı orada çok eskiden beri bağcılık yapılıyor olmasıyla alakalı değil. Zaten buralarda işte ne bileyim Fransa'da bağcılığın kurulmasını sağlayan Roma İmparatorluğu. Yani Türkiye'ye kadar eski falan da değil. Fakat oradaki hikaye Old World, New World arasındaki eskiden çok daha keskin ve manalı olan ayrım aslında bugün o kadar fazla yok. Yani Fransa'da bir adam bugün Kaliforniya şarabından daha yeni dünya şaraplar üretiyor. Kaliforniya'daki adam neredeyse Fransa'nın en köklü üreticisinden daha eski dünya tarzı şaraplar üretiyor. Yani bence bugünlerde çok anlamlı bir ayrım değil Old World, yani yeni dünya ve eski dünya şarapçılığı. Fakat önemli bir şey var. Eski dünyanın en önemli hikayesi, eski dünyayı eski dünya yapan aslında çok basit bir şeydi. Eski dünyada bölge ön plandaydı. Yani siz eskiden bundan 20-30 sene önce, belki daha da eskiden bir Fransız şarabından bahsederken Bordeaux şarabı derdiniz. Kimse de içerisindeki üzümü önemsemezdi. Çünkü o bölgenin bir üzümü vardı, o bölgenin kuralları vardı. Zaten Bordeaux şarabı yazıyorsa üzerinde işte o bölgenin 5 tane üzümünden yapılan şarap. Ya da Rioja şarabı dediğiniz zaman bilirdiniz ki o Tempranillo'dan yapılıyor. Burgonya dediğiniz zaman biliyordunuz ki Pinot Noir'dan yapılıyor. Yani bölgenin özellikleri, terruarın özelliklerini ön plana çıkartan şarapçılık eski dünya şarapçılığı gibiydi. Üzümün, meyvenin ön plana çıktığı şaraplar da yeni dünya şarapçılığı gibiydi diyorum. Çünkü artık pek o ayrım biraz bence muallaklaştı.